Mazhar Bey'le nasıl evlenebilirim? Mazhar Bey'le nasıl evlenebilirim? Mazhar Bey'le evlenebilmek için bunun bir yolu olmalı. Ama o yol nereden geçiyor? Ya o yol çıkmaz bir sokaktaysa ben o yola nasıl gidebileceğim tek başıma? Ya kötü yollara düşersem? Evet. Şimdi elimizdeki verileri böyle ortaya koyalım. Evet. Bu benim sevgilim olan Mazhar Bey. Bu da kısa boylu olan Müfit Bey. Yani Bodur Müfit Bey. Şimdi benim Mazhar Bey'le evlenebilmem için bu bodur olan Müfit Bey'den Mazhar Bey'in yapışık ikizi olduğu için bunlardan ayrılması gerekiyor. Şimdi bunu ortadan kaldırıyoruz. <laughs> Acıdı değil mi? Ha. Evet şimdi o bodur olan Müfit Bey'i böyle ortadan kaldırıyoruz. Bu sefer de Mazhar Bey benimle evlenmek durumunda kalıyor. Değil mi Mazhar Bey? Canım Mazhar Bey. Benimle evlenir misiniz Mazhar Bey? Evet, evet ben de evlenirim. Siz benimle evlenir misiniz? Evet ben de evlenebilirim.
Ha kanka, kanka e, a- ajanstakilere yapışık olduğumuzu söylemeyelim. Bir de üç saat durumu o salaklara anlatmak zorunda kalmayalım.
Ee, İyi de peki nasıl belli etmeyeceğiz?
Canım hep birlikte olmaya gayret ederiz. Beraber çalışırız olur biter.
Ha, e, zaten başka bir şansımız yok ki kanka.
Doğru lan. 40 yılda bir kafan çalıştı. Hadi yürü yürü. Çok konuşma hadi. Merhaba arkadaşlar.
Önder Bey de sizi soruyordu.
Hayrola çocuklar? Allah muhabbetinizi arttırsın. Pek sıkı fıkısınız.
Ne biz mi sıkı fıkıyız? Ee, duydun mu biz sıkı fıkıymışız sıkı.
Aa, öyle miymişiz Fıkı?
Öyle diyor sıkı.
Aha, o şeydendir Fıkı.
Nedendir bir şey bulamıyor musun sıkı?
Ee, düşünüyorum Fıkı bulacağım.
Ee, sıkı düşünüyor bulacak sıkı.
Sıkı düşünürüm. Ee, cevap veriyorum Fıkı.
Evet, e, cevap veriyor sıkı.
Evet, e, şimdi biz dün e, Fıkı'nın bilgisayarına çalıştıklarımızı kaydettik de...
Evet.
e, onlara bakacağız. Öyle değil mi Fıkı?
Ee, Öyle sıkı.
Evet.
Tabii canım ondandır. Yani yoksa yapışık ikiz olduğunuz için yan yana değilsinizdir herhalde. Öyle değil mi?
Mazhar, Müfit, ne oldu şu yapıştırıcı reklam işi? Adamlar bizden haber bekliyorlar. Eğer doğru dürüst bir şeyler bulamadıysanız sizin ikinizi de bu şirketten kovarım. İkiniz bile bir saniye duramazsınız. Anlaşıldı mı?
Zaten bize ayrı ayrı işten atmanız pek mümkün değil Önder Bey.
E, çünkü biz yapışık ikiz olduk Önder Bey.
Bravo! Bravo! Tebrik ederim. Reklam böyle olur işte. Gelin sizi bir öpeyim. Yapış yapıştırıcılarıyla yapışan her şey yapışık ikizler gibi olur. Ha! Kutlarım sizi çocuklar. Ah!
Karlı kayın orman.
Vay be. Arkadaşlar nereden aklınıza geldi böyle bir fikir?
Oğlum bize sıkı müfitle fıkı mazhar demişler. Biz bulamayacağız da kim bulacak? <laughs> Öyle değil mi sıkı?
E, tabii ki Fıkı.
Peki böyle yapışık ikiz gibi olmayı nasıl becerdiniz?
Nasıl olacak? Akıllım. Aramıza yapış yapıştırıcılarından sürdük, şak diye yapışıverdik.
<laughs> Kanka benim karnım acıktı. Ben yemeğe çıkıyorum ha.
Ben de acıkmadım ha.
O zaman görüşürüz bu. Ha?
Ee, Ben de acıkmışım meğer. <laughs> Beraber çıkalım.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Hoşçakalın, hoşçakalın.
Oluyor mu?
Oluyor. Hadi yürü kanka.
İşte beynimi tam kapasiteyle çalıştırıp Müfit Bey'i de ortadan kaldırmanın zamanı geldi. <laughs> Çok zekiyim Allah'ım. <laughs> Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi Müfit Bey'i ben bu fare zehriyle öldüreceğim ama e, Müfit Bey bir fare değil ki. Evet, ilk önce onu ameliyatlı fare yapmam gerekiyor. Evet, Müfit Bey'i ameliyatlı fare yapmak gerekiyor. Yo, şimdi insan zehri diye bir şey olmadığına göre Müfit Bey'i ben bu fare zehriyle öldürebilirim. Evet, evet. Müfit Bey'i fare zehriyle öldürmenin zamanı geldi. Hadi bakalım Reyhan iş başına.
Oh, vallahi ucuz atlattık ha kanka.
Yani şu yapıştırıcı reklamı kurtardı bizi ha.
Vallahi Hızır gibi imdadı yetişti. ha. Gel şöyle gel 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 gel. Ay.
Ay kanka be.
Ah.
Ya ya ben artık hiç tek başıma böyle tek kişilik koltuklara, sandalyelere oturamayacak mıyım ha? Ya da böyle dolmuşta asansörde bir kişilik yer kaldığı zaman binemeyecek miyim?
Merak etme merak etme geçici bir durum bu. Cezamız yakında bitecektir.
Ceza mı? Ne cezası?
Ee, Yani şey diyorum yani bu durum şey olmuştur yani Allah bizim cezamı ver cezamızı vermiştir. Bizden ikimiz de cezamızı vermiştir o.
Selam. Ben geldim sevgili birleşmiş kankalar. Hı.
<laughs> Aman ne komik. Maymuna çevir istersen bizi çok daha eğlenceli olur.
Kimle konuşuyorsun sen yine?
Ha, şey,
Zamparalık yapıp eve kadın getirmek neymiş öğreniyorsun canım. Bu senin ve seni yoldan çıkaran arkadaşının cezasıdır. Benim eğlencem değil vallahi.
İyi tamam peki ne zaman bitecek bu ceza?
Bilmem canım ne zaman isterse o zaman bitecek.
Ben telefonun çaldığını duymadım ama.
Ha ben de duymadım canım ama. Şey,
Minik kuşlarım. Minik kuşum ha. Eh, İki kişi kalkıp yorulmayın diye zili çalmadım.
İyi yaptın anne sağ ol.
Sadece bu kadar değil. Düşünceli anneciğin daha fazlasında düşündü, taşındı, araştırdı ve size Süher'le Güher'i buldu. Gelin kızlar gelin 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 gelin.
Selam.
Aa, Selam selam.
Olamaz resmen gidip bulmuş.
Süher'le Güher de sizin gibi yapışık ikiz. Yani onlarla gönül rahatlığıyla evlenebilirsiniz.
Pes vallahi anne. Yani biz yapışık beşiz olsak gidip yapışık beşiz kızı bulup getireceksin ha.
Uy, gıcık kadın. Mazhar tekken evlenemiyor da yapışık ikizken mi evlenecek?
Evet evleneceğim.
Ha, ciddi olamazsın.
Hmm, sen bizi ayırma da görürsün. Eğer bizi hemen ayırmazsan bu kızlarla evleniriz.
Beni tehditle korkutamazsın canım.
Ee, öyle mi? Görürsün sen. Ee, anne biz bu kızlarla evlenmeyi kabul ediyoruz.
Aa, saçmalama Mazhar tek başına karar veremezsin. Ya Ben evlenmek istemiyorum.
Koş bana sen.
Hadi be.
Sus.
Müfit Bey oğlum bak nikahta keramet vardır. Hem kim bilir belki de bu şekilde düzelebilirsiniz bile.
Hmm, onlar düzelmeyecek ama kızlar için aynı şeyi söyleyemem.
Aa, aman tanrım ayrıldım inanamıyorum. Mucize.
Aa, ay üstüme iyilik sağlık. Ay, ay, ay bunlar ayrıldı ayol.
O halde bu iki salakla evlenmemize gerek kalmadı artık.
Tabii ya gidelim de kendimize tek tek kocalar bulalım.
Aa, da- du- durun kızlar. Ay kızlar nereye gidiyorsunuz? Dur. Aa, ay gidiyorlar. Tüh, yani şu işe bak. 40 yıllık yapışık ikizlerin şu an ayrılacakları.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Merhabalar. Ben geldim.
Bir bu eksikti yani.
Evet evet ya, bir sen eksiktin ya.
E ben geldim.
E tamam be geldi sen geldin mi? Aa!
Ne oldu? Burada herkesin siniri ve morali bozuk gibi.
Evet Reyhan, neşeli olmak için biz bir sebep göremiyoruz. Sen görüyorsan bir zahmet bize de söyle.
Durun ben size hemen içecek bir şeyler getireyim.
Bana şantaj, tehdit gibi şeylerin sökmeyeceğini umarım anlamışsındır sevgili kocacığım.
Tamam Ruhsar tamam. Pes ediyorum, pes diyorum ve başka bir şey demiyorum. Lütfen bizi ayır.
Ne?
Hayır.
Bu konuyu biraz düşüneyim de sonra bakarız bir çaresine.
Buyurun kolalar geldi. Hayır o sizinki değil.
Ne? Ne?
Buradaki.
Ama ne fark eder ya kola koladır işte.
Olsun ben kolaları herkesin asit zevkine göre ayarladım.
Benimki hangisi Reyhan?
Bu.
Hangisi?
Şu.
Şu tamam aldım.
Buyurun Menkıbe Hanım teyzeciğim bu da sizinki.
Hangisini alacağım bu mu?
Bunu alacaksınız. Bu da benimki.
Ah, k- k- karnım, karnım ağrıyor çok kötü.
Ha!
Ah,
Boşuna numara yapma yemezler canım.
Kusacağız galiba.
Ay ne oldu bunlara? Ne oldu?
Aa, hadi Müfit Bey neyse de Mazhar Bey'e ne oluyor ki?
Görmüyor musun kızım bunlar yapışık ikizler. Birine bir şey oldu mu öbürüne de aynı şey oluyor haliyle.
Ay ciddi mi?
Allah Ay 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 yok yavrum yok yavrum.
Ay o halde Mazhar Bey de.
Dur çaresine bakacağız şimdi. Evladım durun. Vah ya ay ne yapsak acaba? Yo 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 çıkar dur bir, bir çare bulacağız dur bir şey yapacağız.
Kusacağım. Kusacağım.
Aa yeter artık be kesin şu numarayı.
Geldim. Geldim. Geldim hadi yiyin.
Aa, Hayret yani bu salaklığına nasıl aklettin bunu?
Yiyin. Ye. Ye Mazhar Bey.
Hadi yiyin yiyin. Ver ikisine de ver ver.
Sen de ye.
Ha, yiyin yiyin ye çocuğum ye çocuğum ye.
Ye al al.
Ah, minik kuşum ye. Ver ver kızım çabuk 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 sallanma.
Oh, oh biraz, biraz iyi geldi.
İyileşti mi?
Sağ ol Reyhan.
Hmm, teşekkürler Reyhan.
Ah, Vallahi senin sayende ölümden kurtulduk ya.
Rica ederim. <laughs> Sizi ben kurtardım.
Evet hayatımızı kurtardın. Anne ben bir karar verdim. Birileri beni yapışık ikiz yaparak öldürmeye çalışırken birileri de kurtarıyorsa... e, karar veriyorum Reyhan'la evlenmek istiyorum.
Kanka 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 nasıl olur ya? Yani biz böyle yapışıkken nasıl evlilik hayatı yaşar?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Demokrasi dedi ona bir nevi çare bulunur kanka.
Evet, çare bulunur.
Aferin sana minik kuşum, aferin sana. Çok yerinde bir karar verdin. Hadi hemen vakit kaybetmeden nikah işlemlerine başlayalım.
Olmaz olmaz.
Aman tamam tamam be. Cezanı bitiriyorum ama sen de şu salakça evlilik fikrinden hemen vazgeç. Üf, ne oluyor anlamıyorum. Neden olmuyor ya?
Bana bak Ruhsar bizi hemen düzeltmezsen yemin ederim Reyhan'la derhal evleneceğim. Çünkü bu, bu belayı başıma sen sardın.
Üf, Hay aksi ya. Hemen gidip gözüm abladan yardım isteyeyim.
Bu yapışık ikiz yapma sihirini 24 saat içerisinde sona erdirdin erdirdin. Eğer erdiremezsen bir yıl beklemek zorundasın Ruhsar'cığım.
Ne? Olamaz. Mahvoldum. Ne yapacağım ben şimdi?
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet efendim siz. <laughs> siz Menkıbeoğlu Mazhar ve siz Kamiloğlu Müfit. Satılmamış kızı Reyhan'ı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Ben mi? Benim ne alakam var canım? Bu evlilik beni ilgilendirmiyor ki.
Aman Müfit Bey olur mu efendim? Sizi de çok ilgilendiriyor. Anatomik açıdan sizi çok ilgilendiriyor. Mazhar Bey'in yapışık ikizi olarak sizin de fikrinizi almak zorundayım. Ne yapayım?
Evet de olsun be kanka.
Ay pek aman evet evet evet.
Ha, durun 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 öyle hemen sevinmeyin. He, bugüne bugün tam 164 yerde nikahınızı kıyamadım. Öyle deli görmeden paçaları sıvamayın.
Müjde Ruhsar'cığım müjde.
Ne müjdesi gözüm abla?
Mazhar'ı eski haline döndürmek için bir yıl beklemek zorunda değilsin. Sihirden sorumlu öbür dünya bakanı az önce bu maddeyi yürürlükten kaldırmış.
Sahi mi söylüyorsun?
Elbette sahi.
O halde ben de hemen gidip Mazhar'ımı ayırayım.
Siz satılmamış kızı Reyhan, Menkıbeoğlu Mazhar'ı ve onun yapışık ikizi Kamiloğlu Müfit'i yanında eşantiyon olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Ay, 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 ay. <laughs> o halde ben de sizi belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak...
Biz ayrıldık. Nasıl oldu bu ya? Bak bak bak. Bu durumda ben de doğal olarak ne yapıyorum?
Evlenmekten vazgeçiyorsunuz, e, bildim mi?
Evet bildiniz nikah memuru.
Cezam bitti hayatım.
Hey büyük Allah'ım şunları on saniye sonra ayırsaydın ne olurdu sanki?
Şimdi birazdan senin cezan başlıyor.
Cezam mı nasıl yani?
Ben şimdi sana gösteririm.
Sus bir de seni çekemem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El.